Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir kebap tarifiyle geldim. Bugün balon kebabı yapıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Burada sirkemiz, yoğurdumuz, tuzumuz, unumuz. Anne buraya ne kadar su koydun?
Bir çay bardağı ılık su anneciğim. 2 yemek, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ.
Hemen mayamızı içine ilave ediyorum.
Hepsini yarım paket anneciğim.
Tamam anne, yarımını koydum. Yarım olmuş mudur bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Annem yarım paket dedi ama ben şöyle bir hemen karıştırayım. Annem gelene kadar bugün balon kebabı yapıyoruz. Çok güzel olan bir kebap. Belki duyanlarınız vardır, belki yoktur. Duymayanlar varsa bizimle birlikte yapabilirler. Güzelce karıştırdık. Şimdi hemen sirkemizi ilave ediyoruz. Sirke ne için anne?
Kıtır kıtır olması için anneciğim.
Hemen yoğurdumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuzu da koy kızım.
Tuzumuz.
Evet.
Hemen hem yapalım hem toplayalım. Mayamız gelirken iç harcımızı yapacağız. Ben de burada unumuzu doldurayım. Normalde annem hiçbir şey ölçmez. Yani göz kararı yapar. Anne ben döktüm.
Bir dakika.
<laughs> Normalde bunu annem yapsa bir sürü laf söylemişti.
Olsun.
<laughs> İş çıkardın anne yine diye. Kendim yapınca hiç sesim çıkmıyor. Şimdi ikinci su bardağımızı da koyduk. Herhalde annem 3 su bardağı koyacak. Daha sonra kıvamına göre unu ilave edecek. Annem güzelce hamurumuzu yapsın. Ben de sizlere kıvamını göstereyim. Hamurumuz hazır. Kebabımızın hamurunu hazırladık. 4 su bardağı unumuzla yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuz dinlensin. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Kuşbaşı etimizi tavamıza koyduk. Annem güzelce kavurdu. Şimdi diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Soğanımız ve yeşil biberimiz var. Baharat olarak da pul biber, karabiber ilave ettim ben arkadaşlar. Güzelce soteleyeceğiz. İç harcımız soğuyacak. Hamurumuz geliyor. Güzelce kabarsın. Tuzunu unutmuşum anne ben. Domateslerimizi ilave ettik. Karabiber, pul biber ve tuz. Damak zevkinize göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz.
Mis gibi koktu anne.
Evet anne. Çok güzel oldu. İçi de lezzetli. Güzelce kavuracağız arkadaşlar. İç harcımızı daha sonra alacağız. Soğuyacak. Hamurumuz geldiği zaman yaparken sizlere tekrardan göstereyim. Hamurumuz dinlendi. Çok da güzel oldu. Şimdi annem hemen kaç tane beze yapacak anne? Bir tane altına bir tane üstüne mi olacak?
Evet anneciğim.
Bir tane altına bir tane üstüne. Hamurumuzu görüyorsunuz. Yumuşacık. Annem hamur kesme aletini arıyor. Buldu sonunda. <laughs> Evet şimdi. Bir tane yapalım anne. Büyük yapalım bence. İç harcımızı az yaptık biz bugün arkadaşlar. Sizler dilerseniz kişi sayısına göre tek tek küçük küçük de porsiyonluk porsiyonluk yapabilirsiniz. Evet bu şekilde. Şimdi bezelerimiz dinlenecek mi anne?
Evet anneciğim, bir 5 dakika 10 dakika dinlendirelim.
Bezelerimiz güzelce dinlensin. Sizlere gösterelim. Bezelerimizin iki tanesini de açtık. Bu şekilde yağlı kağıdımızı aldık. Tezgahımızı serdik. Hemen bir tanesini serdik. Yağlı kağıdımızı, diğer yufkamız, bezemiz de burada. Bunu annem açtı. Bunu da ben açtım. <laughs> Bu taraftan gelsin daha kolay olur sanki anne. Böyle. Yani arkadaşlar bu kebap yenmez mi? Çok lezzetli. Ekmeği de lezzetli oluyor. İçi de zaten çok lezzetli. Ben annem görmeden tadına baktım. Hemen.
Oraya geleceğim anne.
Ver anne bana, ben yerleştire duruyorum.
Ben bugün kızımın aklına uydum. Bir tane yapıyorum. Arkadaşlar porsiyonluk porsiyonluk daha da güzel oluyor.
Bence bu şekilde daha güzel olur anne. Hem içi bir arada toplanıyor hem de daha büyük oluyor. <laughs> Sen beni dinle anne. Ne zaman beni dinlesen güzel sonuçlar elde ediyoruz. Her anlamda, her konuda, yemek konusunda değil. Evet. Tam gelenini görüyor musun? Güzel açmışım yufkayı.
Evet.
İlk defa bugün yufka açtım. Beze açtım. Evet. Şuradan çekeyim anne biraz bu tarafa.
Yok çekme anneciğim. O şeydir zaten, rast gelir anneciğim.
Bu şekilde annem hemen göstereyim sizlere.
Elime şey değdi o yüzden. Annem şöyle arkadaşlar bütün her tarafını böyle sıkı sıkı bu bant şey edeceğiz, yapıştıracağız.
Bu kabaracak bu şekilde.
Evet.
Yapıştırayım. Gösterelim mi anneciğim?
Hepsini yapalım, sizlere göstereyim. Kenarlarını güzelce kapattık. Şimdi balonumuz nasıl şişecek sizlere onu gösteriyorum. Buraları zaten kabarmaya başladı. Şimdi az bir delik bıraktık arkadaşlar. Burada pipetimiz var. Annem pipetimizi üfleyecek ve hamurumuzu kabaracak. Görüyorsunuz. Güzelce kabarsın annem sizlere.
Yo, anneciğim kuvvet lazım buna. <laughs>
Güzelce kabarsın diyecektim. Ben yapayım sonra sizlere göstereyim.
Evet ben.
Ve balon kebabımızı kabarttık. Gördüm anne, bak bir tane yapınca çok güzel oluyor.
Evet.
Sen beni dinle diyorum ama işte. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi hemen bunu söndürmeden tespimizi alacağız ve fırına. Üstüne bir şey süreceğiz mi anne bu şekilde?
Evet, yumurta sarısı, çörek otu.
Ama anne şey yapsa söner şimdi.
Sönmez, bir şeycik olmaz anneciğim ona.
Keşke kabartmadan sürseydik.
Aşkım bir şeycik olmuyor, süreceğim ben.
Kapat, güzelce tespimizi alalım, sürelim, sizlere göstereyim. Yumurta sarımızı sürüyoruz. Biz birazcık da süt ekledik değil mi anne? Akışkan olsun diye.
Evet anneciğim.
Bu şekilde.
Korkma, hiçbir şeycik olmaz anneciğim.
Yani bir ödüm kopuyor. Keşke <laughs> şişirmeden önce sürseydik diye düşündüm ama
Hayır, korkma. Korkma anneciğim. Hepsini süreyim kuzum.
sizlere gösterelim. Şimdi sıra geldi çörek otumuzu serpmeye. Ben haşhaş dedim. Annem çörek otu dedi. Çörek otunu hiç sevmiyorum ben. Çok da şifalı ama annem bugün inat etti. Çörek otu ekti. Olsun. Ben de içinin etlerinden yerim. Altın ekmeğinden. Çok da güzel oldu. Şu şekilde sizlere geriden göstereyim. Görüyorsunuz. Çok şahane bir balon kebabı oldu. Şimdiden denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle gösterelim. Çok güzel oldu değil mi anne?
Evet anneciğim, şimdi fırınımıza verelim.
İnşallah şimdi güzelce pişirelim. Sizlere göstereyim. Ve kebabımız hazır oldu. Balon kebabımız çok da güzel oldu. Şimdi hemen annem içini gösterecek sizlere. Fırını kapatma anne. Keşke üstten açsaydık anne. Neyse artık kestin.
Bir şey olmaz anneciğim.
Çok kesmeden anne, soğuyunca şey yapalım. Açarız.
Gösteremiyorum ki anneciğim öyle kesmeyince.
Evet.
Bir dakika.
Ben de telefonu yaklaştıramıyorum arkadaşlar. Buhardan hemen videoyu kaydediyor. Video bitmeden. Tamam anne.
<laughs> Dur bir daha, bir saniye aşkım. Evet.
Şu şekilde sizlere göstereyim. Çok güzel oldu kebabımız. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Annemin ellerine sağlık. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.